Herkese selam, bugün sizlere Brawl Stars'ın yapması gereken beş şeyi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Evet, ilk maddemiz dostluk savaşında bence gazları kapatabilmemiz lazım. Sırf o gazlar yüzünden mini game yapıp oynayamıyoruz. Bayağı sıkıntı oluyor. Bence gazları kapatabilmemiz harika olurdu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorum olarak paylaşabilirsiniz. Evet, ikinci maddemiz savaşçılarla ilgili. Oyunda bir sürü savaşçı var ve bu kadar savaşçı arasından istediğimizi bulmak bazen zor olabiliyor. O yüzden savaşçı arama veya savaşçıların enderliklere ayrılması gibi olabilir. Mesela ekrandaki gibi. Sol tarafta enderlikleri görebiliyorsunuz. Diyelim bir gizemli karakterle oynamak istiyorsunuz, oraya inmek için direkt sol tarafta bulunan gizemli simgeye dokunacağız. Bu sayede bizi direkt gizemli savaşçıların yanına götürecek, daha hızlı olacak her şey veya sol üstteki gibi savaşçı aramada iyi olurdu. Diyelim Piper. Oynuyoruz. Harfi yazınca direkt ile başlayan savaşçıları gösterecek. Sizce de güzel değil mi? Evet, geldik sıradaki maddemize. Sıradaki maddemiz kulüplerle alakalı. Bence kulüp adını değiştirebilmemiz lazım. Çok saçma, belki bir yerden sonra isimden memnun olmayacağız. Bence kulüp adını değiştirebilmek lazım. Bir de bence aile dostu kapama açmayı da değiştirebilmemiz lazım. Ayrıca şu kulüp kupasının otuz beş binden daha üste çıkarabilmemiz lazım. Oyunda yüz bin kupa adamlar var. Bu arada kulübümüze herkesi bekleriz. Evet, şimdi geldik üçüncü maddemize. Üçüncü maddemizde kupa yolu ödülleri çok az, sanki dilenciye sadaka veriyorsun o kadar elli bin kupa oluyorsun, sana vere vere seksen kredi veriyor. Bir efsanevi ve gizemli ve star hediyeleri mantıklı, onun dışında çöp. Başlangıç ödülleri bile daha iyi. Evet, şimdi geldik beşinci maddemize. Beşinci maddemiz şöhretle alakalı. Şöhretlerin hiçbir işlevi yok. Sadece profil simgesi, arka plan sprey falan veriyor. Onun yerine kostüm falan verin. Mesela dünya şöhreti olunca rastgele ender kostüm falan versin. Şöhret arttıkça süper ender, destansı olsun veya mücevher ya da başka bir şey versin. Ama yeter ki bir işe yarasın. Evet, video bu kadardı. Sizce oyunda başka neler olmalı? Yorum olarak paylaşabilirsiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.